Ortada da isim koysun.
E, tamam ya zaten.
يقول اخ مرتضى on iki tane.
أهلا وسهلا على عيني، لا سلم لي على خير. أهلا وسهلا، عليكم السلام.
Yolağında değil, derken bu darım. Ahda değil, herhalde yani. Drop أول يعني
Geldin vekilim. Gerek yok.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
yedi Haziran'da e, milletimizin, vatandaşlarımızın partimizi tercih edeceklerinden eminiz. Çünkü biz sürekli milletimizin yanındayız. E, onların hizmetindeyiz. Sahadayız. Onlarla beraberiz.
Şimdi e, biliyorsunuz e, pazar günü Sayın Başbakanımız e, Urfa'ya gelecek. E, büyük bir mitingimiz olacak. Hem onun e, vatandaşlarımızdan, mahallelerimizden onun davetini yapıyoruz. Hem de e, isteklerini, eksiklerini e, not almaya çalışıyoruz. E, biz sahadayız Sayın Vekilimden beraber. E, tüm bölgeye ulaşmak istiyoruz. Tüm vatandaşlara ulaşmak istiyoruz.
Biliyorsunuz seçim çalışmalarımız devam ediyor. Gerek kırsalda gerek merkezde. E, malum yani gittiğimiz her yerde hem kırsaldaki vatandaşlarımızın, muhtarlarımızın ihtiyaçları giderebileceğimiz seçimden önce gidereceğiz. Ondan sonra gideremediğimizde seçimden sonra. Şimdi bugün aşağı Beydaş var, Beydaş, Hacak var ve Sevimli bölgesine geldik. Halkla kucaklaştık. Yani seçim çalışmaları biliyorsunuz tabiatında halkla kucaklaşmak aslında. Bunun yanında da ihtiyaçları e, almak. E, bu her zaman halkın içinde Sayın gibi belediye başkanımızla, e, teşkilatımızla, e, teşkilat başkanımızla beraber her zaman yaptığımız rutin çalışmalardır ve e, burada e, on Mayıs saat on dörtte de Sayın Başbakanımızın e, mitingi var. Hem halkı oraya davet ediyoruz hem de seçim çalışmaları hem ihtiyaçları karşılamak adına belediye başkanımızla, teşkilatımızla inşallah bunun üstesinden geleceğiz. Gittiğimiz her yerde de sıcak karşılanıyoruz Allah'a şükür. Buradaki ben vatandaşlarımıza karşıladığım herkese de burada teşekkür ediyorum.